Ozan Efendi, çağırdım buraya erkek erkeğe konuşmamız lazım diye. Nedir mevzu? Anlat bakayım.
Şimdi abi konuşacağız dedim de. Ya bir düşündüm de sen nereden baksan evli barklı mazbut bir adamsın ya. Doğru adam mısın bilmiyorum yani.
Ney ney? Evli barklı mazbut bir adam. Oğlum biz de anamızın karnından aile babası olarak dünyaya gelmedik herhalde. Biz de gençtik bir zamanlar. Anlat sen anlat.
Şimdi abi şöyle, ben arada kaldım.
Hı.
Fulya ile Özge'nin arasında kaldım.
Hı.
Şimdi Fulya'nın o anaç, sempatik tavrını seviyorum. Ama Özge'nin de o masum ama davetkar bir hali var bana karşı, onu seviyorum.
Ya oğlum bizim zamanımız da böyleydi. Her kızın ayrı bir tarafı vardı, onu seviyorduk. Sonra gittik mi akşam eve kafada yapıştırıyorduk hepsini, gidiyordu yani ne ki?
Ee sonra ne yapıyordun?
Ya Ozan bırak şimdi beni, ne yapıyordum ya? Asıl sen ne yapacaksın onu düşün. Ee ne yapacaksın? Seç birini işte.
Abi bilmiyorum ki, seçemiyorum işte ben.
O zaman hiç kendini yorma, tamam mı? Ya ikisini de idare edeceksin. Ama bak dikkatli ol. Sakın yakalanma. Eğer yakalanırsan ikisi bir olur, gözünü oyarlar vallahi, dikkat et benden söylemesi.
Ama o kadarını zaten ben de biliyorum. Senin bir tavsiyen yok mu? Bana tavsiye var ya.
Vallahi Ozan ne diyeyim şimdi ya. O overlockçunun kızı güzel işte. Tatlı bir kız yani. Babası da zengin, sırtın yere gelmez. İkna et kızı, bas nikaha, bir de çocuk yapın yankı gibi, tamam işte ya.
Abicim ne yaptın ya?
Ne ne yaptım oğlum? Yankı gibi bebeğiniz olsa fena mı olur yani?
Ya tamam yankı iyi güzel olsun da ya ben şimdi beceremem onu. Yani evde Allah korusun maazallah üstüne falan basar öldürürüm çocuğu ya.
Yuh. Anlaşıldı. Senden de hayır yok bize.
Bak zaten ben gemiyle, gemi seyahatiyle dünyayı dolaşmak istiyorum. Yani ben öyle evlilik falan düşünmüyorum. Ben dövmecilerin kralı olmak istiyorum. Dünyanın en meşhur dövmecisi olmak istiyorum. Ee, sen bana ne konuşacaktın? Bir şey konuşacaktın.
Vallahi ben seninle ne konuşayım artık? Sığır. Aldım ben alacağım cevabı.
Tamam tamam Yiğit'ciğim. Anlıyorum. Evet çok seviyeli bir arkadaşlığımız oldu biliyorum. Ama dediğim gibi ben şimdi sıfır bir ilişkiye giriyorum. Çok teşekkür ederim anlayışın için. Allah'a ısmarladık. Kendine iyi bak. Hı, evet. Yiğit de tamam. Birkaç kişi kaldı, onları da halledeceğim.
Bayağı da bir yoğunluk varmış yani.
Ya öyle deme aşkım, bunların hepsi benim çıktığım falan değil.
Neyin peki? Askerlik arkadaşım mı? Hepsiyle beraber acemiliği mi yaptın Kütahya'da?
Hayır. Şimdi bunlar benim telefondaki şirin ve ikna edici sesime böyle kanıp kendi kendine gelin güvey olan insanlar. Öyle arıyorlar arada. E şimdi ben onları arıyorum ki sıkıntı çıkmasın. Hani rahatsız etmesinler diye. Hem benim bir aşkım var artık, onu bilsinler diye.
Yani şimdi bunların hiçbiri mi senin öyle arkadaşın değil?
Yok yani bir tane oldu sadece, o da Serkan. O da uzaktan akrabamızdı bizim. Annemin zoruyla oldu birazcık da.
Onunla da böyle ama sözleşme yapmıştık. Sorun çıkarmaz, halledeceğim onu da.
Onu da bir sözleşmeyle renklerine bağladın yani.
Yani evet, bir tek onu. Ama halledeceğim. Sen ne yaptın peki, neydi şu kızın adı? Fulya mıydı?
Fulya o şey oldu, o şey oldu ya, halloldu, onu hallettim ben.
Özge?
Serkan, senin ne işin var burada? Anlaşmamız gereği beni bir daha rahatsız etmemen gerekiyor. Rica edeceğim, bir daha karşıma çıkma.
Biz şu an ayrılamayız Özge.
Ya birader duymadın mı kızı? Rahat baksana kızı ya.
Sen sus ibiş. Hukuk konuşuyor burada.
Bir dakika ya, ne hukuku? Hukuk dedi beyefendi. Kendisi polis mi savcı mı nedir yani?
Sözleşmeden bahsediyorum. Evde inceleyince fark ettim. Birbirimize yirmi dört ay taahhüt vermişiz. Yani üç ay daha benden ayrılamazsın. Çıkmaya devam etmemiz lazım.
yirmi dört ay ne ya? Taahhüt mü olur öyle?
Ay pardon aşkım, ben bendeki kopyayı kaybetmiştim.
Hop Özge. Aşkım demek için henüz erken bu ibişe. Daha üç ay daha ben varım. Ve tazminat talep etme hakkım. Hadi şimdi baş başa romantik bir film izleyelim.
Ne oluyor? Ne oluyor? yirmi dört ay taahhüt. He cihazın parasını verseydik.